Allah'ın selamı üzerinize olsun. E, Tevhid ayetlerinin son ayetlerinden biri olan otuz dördüncü tevhid ayetiyle devam ediyoruz. Haşr Suresi yirmi üçüncü ayette Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla O kendinden başka ilah olmayan Allah'tır. Meliktir, Kuddüstür, selamdır. Mümindir, müheymindir, azizdir, cebbardır, mütekebbirdir. Allah müşriklerin ortak koştukları şeylerden münezzeh olan sübhandır. Bu ayet için hadis ve rivayetlerin çoğunda Haşr suresinin son üç ayetinden bahsedilir. Okunmasının da çok faziletli olduğu söylenir. O kendinden başka ilah olmayan Allah'tır. Her şeyden önce bu cümle hüve yani o kelimesine, yani hakkın zatına ve tevhid emrine önem verilmesi amacıyla tekrar edilmiştir. De ki o ifadesi Allah'ın kullarını kendine davet ettiği ilk kelimedir. Bunun ardından da Allah demiştir. Allah ismi bilindiği üzere Allah'ın e, Celal ve Cemal isimlerini kendinde toplayan kuşatıcı ve özel bir isimdir. Hak ehli ve keşif sahiplerinin büyük bir kısmının Allah ismiyle ilgili görüşü şudur. Allah ismi zat için alem bir isimdir. Yani Allah bu ismi bütün isim ve sıfatlarla nitelemiş, zatının yerine koymuş, diğer bütün isimleri de bu isme izafe etmiştir. Bazı bilginler Allah isminin aşırı sevgi kelimesinden türemiş olduğunu söyler. Bunun anlamı da Allah kendisini bilen ariflerin yöneldiği ve alimlerin cemaline aşık olduğu gerçek sevilendir. Böylece hepsinin ona karşı sevgisi artmış. Allah da şöyle buyurmuş: İman edenlerse en çok Allah'ı severler. Hak her mekanda gerçekte ibadet edilen ve her zamanda secde edilendir. Çünkü Allah adına secde edilen her şeyde gerçekte secde Hakk'a yapılmıştır. İbadet veya secde eden kimsenin bunu bilip bilmemesi ya da bunu maksat edinip edinmemesi bu durumu değiştirmez. Çünkü Allah İsra suresinin yirmi üçüncü ayetinde dediği gibi kendisinden başkasına ibadet edilmemesini hükmetmiştir. Bu ismin özelliği ve yüceliğine gelirsek, Allah bu ismi e, Hakk'ın zatından başkasının ismi olmaktan korumuştur. Bunun nedeni de bu ismin zat-ı ahadiyete yani tekliğine işaret etmesidir. Gerçi bütün ilahi isimler Hakk'ın zatına delalet ederler fakat aynı zamanda başka anlamlara da delalet ederler. Bu sebeple diğer isimlerde Allah ismi gibi direkt zata delalet etme gücü olmamıştır. İlahi isimler arasında bütün ilahi isimlerin yerini alabilecek yegane isim Allah ismidir. Bundan dolayı herhangi bir insan ey Allah dediğinde keşif ehli ise bu durumda bunu söylerken basiret üzere bulunur.
Keşif ehli değilse bu durumda ey Allah diye seslendiğinde bu kişiyi muradına hangi isim ulaştıracaksa ona bakması gerek. Çünkü Allah ismi e, bütün ilahi isimlerin mertebesini kapsar. Dolayısıyla Allah'ı bilen kimse her şeyi bilmiştir. Eşyada herhangi birisinin bilgisinden mahrum kalan kişi gerçekte Allah'ı da bilmiyordur. Yani marifet sahibi değildir. Çünkü isimlerden birisinin hükmünün Allah'ı bilmede yol göstermesi hepsinin hükmü gibidir. Allah ayette bu isminin dışında sekiz ismini daha zikretmiş. E, bu isimlerin zahiri anlamlarını genel itibariyle biliyoruz. O sebeple bugün biraz daha batini anlamları üzerine konuşmak istedik. Dikkat ederseniz ayette Allah isimlerini bize zikrederken rahmet isimleriyle başlar. Kendilerini bilmediğimiz için büyüklük isimlerini sonra zikreder. Allah önce rahmet isimlerini zikredince onları tanıdık ve kendilerine arzı duyduk. Bunun üzerine Allah rahmet isimlerinin ardından büyüklük isimlerini zikretmiştir ki rahmet isimlerini tabi olarak onları alalım, kabul edebilelim. Allah ayette Allah kendisinden başka ilah olmayandır, gaybı ve şehadeti bilir der. İşte bu hepsini kuşatan bir özelliktir ve hiçbiri diğerinden öncelikli değildir bu isimlerin. Sonra şöyle der, o Rahmandır. Böylece bize Er-Rahman'ı tanıtır. Er-Rahim'dir. Çünkü ondan var olduk. Ardından da şöyle demiş, o kendisinden başka ilah olmayan Allah'tır. Böylece onu Rahman ve Rahim ile El-Aziz, El-Cebbar, El-Mütekebbir gibi isimleri ardından bir ayrım olarak koymuştur. Sonra El-Melik, El-Kuddüs, Es-Selam, El-Mümin, bütün bunlar Rahman'ın özelliklerindendir. Ardından da şöyle demiştir. El-Aziz, El-Cebbar, El-Mütekebbir. Böylece e, lütuf ve rahmet isimleri ile bir yönü rahmete, bir yönü büyüklüğe dönük olan ki Allah ve Melik isimleridir bunlar. Ortak isimlerle bizi yumuşattıktan sonra bütün bu büyüklük özelliklerini kabul ettik. Allah'ın takva sahibi olarak bahsettiği sakınan ve korkan kimse demektir. Er-Rahman, Er-Rahim, Er-Rauf'u müşahede edip ondan çekinecek kimse yoktur. Ama takva sahibi sadece hesaba çekmesi hızlı olan, cezalandırması güçlü olan, mütekebbir, yani büyüklenen, El-Cebbar olan isimleri müşahede edince onlardan çekinir ve korkar. Bunun üzerine Allah kendisini Rahman'a götüreceğini söyleyerek ona güven verir. Takva sahibi de El-Cebbar ve El-Kahhar'ın azabından emin olur. Bu nedenle Allah bize şöyle bildirir. Rahmetim gazabımı geçti. Çünkü Allah bizi rahmet ile var etmiştir, kahır özelliğiyle değil. Aynı şekilde günahkarlık sonraya kalmış. Bu nedenle insan ve cinlerde gazap rahmetten sonra gelmiştir. Alemin asıl varlık sebebi bizleriz. Allah ayette şöyle buyurur. Göklerde ve yerdeki her şeyi size amade kıldı.
Tevrat'ta ise şöyle der: Ey Ademoğlu, şeyleri sizin için, seni kendim için yarattım. Burada şey diye bahsettiği bütün eşya ve yaratılmışlardır. Hükümdarın böyle olması gerekir. Her gün yönettiklerinin halini gözetmelidir. Çünkü o her gün yeni bir iştedir, yani şendedir. Bu ayet de gökte ve yerdeki her şeyin hal ve söz diliyle kendisinden istediğidir. Alemi korumak ona zor gelmez. Bununla birlikte Melik sadece mülküyle ilgilenir. Mülkün varlığı olmasaydı El-Melik hükümdar diye isimlendirilmezdi. O halde onun mülkünü koruması kendi adına El-Melik ismini korumak demektir. El-Melik göklerin ve yerin mülk ve melekutunun kendisine nispet ettiği zattır. Mutlak anlamda tasarruf sahibi olması itibariyle e, Hak El-Melik'tir. Melik isminin de iki veziri vardır, yani iki yardımcısı vardır. Bunlar El-Zahir ve El-Batın isimleridir. Çünkü şehadet alemi dediğimiz görülür ve duyulur alem, mülk alemi, halk alemi gibi isimlerle isimlendirilir ve El-Zahir ismine işaret eder. Gayb alemi de melekut alemi, emir alemi dediğimiz batın isminin sahibidir. Allah'ın hükümran ismi olan El-Melik'in otoritesi altında ezilen mülk alemidir. Yani bu alemdir. Hükümdarın emri mülkün batınına nüfuz ederse bu durum melekut diye isimlendirilir. Batına değil de zahire nüfuz ederse mülk diye isimlendirilir. Ve her iki nitelik peygambere uyarken mümin ve münafığın varlığı ile ortaya çıkar. Bu itibarla peygamberi hem zahiren hem de batinen takip edenler mümin ve Müslümandır. Sadece zahiriyle peygambere uyan münafıktır. Zahirde olmaksızın sadece batinen peygambere uyansa günahkar mümin olarak adlandırılır. Allah bu iki sıfatı idrak etmesi için insanda iki göz yaratmış. Bunlardan biri baş gözü olan basar, diğeri ise kalp gözü olan basirettir. Allah da kendisine gözleri izafe ederek El-Basir ismiyle nitelemiştir. Böylece Melik ismiyle varlıkların tasarrufunu ve o varlıkların hak ile kaim oluşunu bize delil olarak gösterir. Yani insana iki göz, yani duyu ve akıl ya da baş gözü basiret vermesinin nedeni bu iki niteliğe dönmesini sağlamaktır. Allah El-Melik ismini El-Kuddüs ismiyle nitelemiştir. Kuddüs, noksanlıklardan yücedir anlamında, aynı zamanda temizlik ve nezihlik anlamlarında da kullanılır. Kuddüs isminin zahiren temizlik anlamında kullanılması, namazda düşünce kirlerinden, abdestte vücudun necasetinden, sadakayla malın kirinden arınmak anlamlarına gelir. Daha doğrusu temizlik özden kaynaklanan bir durumdur ve sadece Hakk'a aittir.
Bu anlam iki mertebe arasında gider gelir. Biri mutlak mukaddeslik yani Allah'ta olan, diğeri ise sınırlı mukaddeslik yani kula yansıyandır. Kula yansıyınca kulda başkalaşma şeklinde görülür. Daha doğrusu tüm eşyada ve tüm yaratılmışlarda bu şekilde yansır. Bunu şöyle düşünebiliriz. Işığın farklı renklerdeki cama vurması. Bu yansımayla farklı renkler ortaya çıkar. Bu farklılaşma camın renginden kaynaklanır. Işığın renksiz olduğunu biliriz çünkü. İşte biz hakkı mümkünlerin yani örnekteki camların başkalaşmasından tenzih ederiz. Allah'ın zatında başkalaşmanın olması mümkün değildir. Aksine o kuddüstür. İşte bu yüzden biz hakkı tüm yaratılmışlardan tenzih ederiz. Allah Ahzab suresinde "Ey Ehli Beyt! Allah sizden sadece günahı gidermek ve sizi tertemiz yapmak istiyor" ifadesi de bununla ilgilidir. Allah ehlinden temizlenmiş insanlar kutsiyet ehli ve ehli beyttendir. Onlar kutsiyet mülkündendir. Melik yani hükümdar mülkü talep ederken kutsiyet ise mülkün kendisidir aslında. Bu isim her varlıkta hüküm sahibidir ve onların mazharlarında zuhur eder. Müşahede ehli insanlar keşifteki derecesine göre bu ismin tecellilerini kullar üzerinde görürler. Yani mümkünlerin hakikatlerindeki hükümleri görürler. Ancak isim kula yansıyınca başkalaşım yaşar. Bunu şöyle düşünebiliriz aslında. Farklı tür aynalardan kendimizi izlediğimizi hayal edelim. Kim aynada kendimizi ince ve uzun görürken, kim aynada kısa ve kilolu görünürüz. Hakikatimiz değişmez ama aynanın şekli ve cinsine göre farklılaşmış görürüz kendimizi. İşte Allah'ın isimlerinin bize yansıması da böyledir. Bizim sabit hakikatlerimiz yani ayan-ı sabitemiz Allah'tan gelen her tecelliyi farklı bir şekilde açığa çıkartır. Bunun da Kur'an-ı Kerim'deki örneği Cebrail Aleyhisselam'ın Dıhyetül Kelbi adındaki genç bir insanın suretinde bazen de ufukları kaplayan bir tarzda görünmesi de böyledir. Bunun nedeni idrak edenin haline göre meleğin suretinin değişmesi veya onun suretlerde çeşitlenmesidir. Halbuki Cebrail Aleyhisselam'ın zatının başkalaşmaktan münezzeh olduğunu biliriz. Fakat yine de onu böyle algılarız. Selam ismine gelirsek Allah şöyle buyurur. Onlar için selam yurdu vardır. Başka bir ayette şöyle denilir. Orası kendilerine güçlüğün ulaşamadığı yerdir. Onlar orada selamet içinde bulunur. Arif'in selameti genel olarak rububiyet dediğimiz Rablik iddiasına uzaklaşmaktır aslında. Bununla birlikte Hakk'ın onun güçleri olduğunu müşahede ederken Rablik esintileri kulun üzerinde görülebilir ve o esintiler iddia şeklinde ortaya çıkar. Selamın böyle isimlendirilmesinin sebebi sahabenin namazdaki her oturuşta okuduğumuz Ettehiyyatü duasında selam Allah'ın üzerine olsun demelerinden veya deme isteklerinden kaynaklanmıştı. Bunun üzerine Hazreti Muhammed de Allah'a selam olsun demeyiniz çünkü Allah Esselam'dır zaten buyurmuştu. Kul Esselam'ın kulu olarak Hakk'ın karşısında bu mertebede bulunduğunda Hak onun aynası olur. Yani onun güçleri haline gelir. Bilinen bir hadis vardır bununla ilgili. Ben kulumu sevdim mi onun işiten kulağı, gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. O benimle görür, benimle işitir, benimle yürür. Bu örneği Futuhat-ı Mekke'de çokça görürüz. Bir adam Hakk'ı Beyazıt Bestami'de görünce hemen düşüp ölmüştü. Daha önce Ebu Yezid'i görmeden Hakk'ı görmüş fakat bu kadar etkilenmemişti. Bu ismin hakikatleriyle vasıflanan kimsenin alameti ağırbaşlı, mütevazi ve sabırlı olmalarıdır. Kur'an'da Allah'ın Meryem suresinde Hazreti Yahya'ya şöyle seslendiğini görürüz. Doğduğu gün, öleceği gün ve yeniden hayata döndürüleceği gün ona selam olsun. Ee, aynı selamı Hazreti İsa'nın kendi kendine getirdiğini haber verir bize ayetler. Selam isminin hakikatini bilenler, gafil veya hakikati göremeyen insanlarla tartışmazlar. Allah bununla ilgili Furkan suresi altmış üçüncü ayette şöyle der. Cahiller onlara hitap ettiklerinde selam derler. Hatta İbn Arabi bu makamın çok çetin bir makam olduğunu, arifler cahil insanların onlara nereden hitap edeceklerini ve mertebelerinin ne olduğunu bilir. Cahillere cevap vermeye çalışırsa onlara katılmış olur. Çünkü insan bir başkasıyla ancak kendisiyle korunmuş, konuşmuş olduğu söze boyanarak ve onun haline girerek konuşabilir. Bu durum her zaman böyledir. Bütün bunlar ilahi mertebeden kaynaklanır. Dolayısıyla söz konusu insanlar sözlerine selam demekten başka bir şey eklemezler cahiller için. Bu mertebede mertebelerin en yücesidir. Buradan melekler cennet ehline şöyle derler. Sabrınıza karşılık selam üzerinize olsun. El-Mümin ismi eman kelimesinden türemiştir. Bu mertebe güven verir. Eman yani güvense hakkıyla korkanlara verilir. İbn Abbas bu konuyla ilgili şöyle söylemiştir. İnsanları zulmünden emin kılan, iman edenleri azabından muhafaza eden anlamına geldiğini söyler. Bu ismin hükmü sadece ilahi haberlerle ilgilidir. Bu ise ya peygamberler lisanıyla işitilen vahiy yoluyla veya Allah ehli için gerçekleşen ilham ve keşif yoluyla olabilir. Büyüklerden bazıları bu makamda zorlanmışlar ve bu, bu durum onlara ağır gelmiştir. Çünkü onlar söyleyene bakmazlar. Aksine onların bakışları daima bunu söyleten de, her şeyi konuşturan da yani Allah'tadır. Böylece bu kimseler ilham veya keşfi ehline ulaştırmak için Allah'tan almış oldukları bir emanet olarak görürler bunu. Bunun ardından da bu kişilere bu ilham ile neyin kastedildiğini ve mertebesinin neresi olduğu belirtilir. Böylece emaneti ehline ulaştıranlardan olmak için onu kendi mertebesine yerleştirip e, ehline ulaştırırlar.
Haberci konumunda olan bu kişi bu emaneti karşıdaki insana duyurur fakat karşısındaki insanın hakikatlerden perdeli olup olmaması durumu değiştirir. Hakikatleri işiten perdeli kimseler kastedilen anlamın dışında bir anlamı alıp o anlamı farklı bir mertebeye koyar. Dinleyenin cehaleti dolayısıyla bu hakikatler kendi mertebesine konulmadığından arada bir engel oluşturur ve hakikatler zayi olur. Zayi olmasının günahı eksik dinleyiciye döndüğü gibi ücreti de kamil insana döner. Bu hakikatler perdeli olmayan yani Allah ehline ulaştığında söylenileni hakkı vekil edilerek dinlerler. Böylece söz konusu arife bu sözleri işitmek çok kolay gelir. Kamil dinleyici ise emaneti aldığı için eman sahibi olur. Dolayısıyla mümindir. Allah da mümindir. O halde mümin, müminin aynasıdır. Gözetip koruyan anlamına gelen El-Müheymin, gizli ve açığı bilen, şükrü ve şikayeti işiten, zarar ve sıkıntıyı gideren anlamlarına gelir. Şüphesiz Allah'ın kulları üzerinde bir takım hakları vardır. Bunlar emre uymak, yasaklardan sakınmak gibi. Fakat kulların da Allah'ın üzerinde zatı gereği olan hakları bulunur. Allah bu mertebede şöyle buyurur. Sizinle yaptığım ahde yani sözleşmeye uyun. Fakat bu konuda alimler görüş ayrılığına düşmüş. Bazıları Allah için herhangi bir şey yapma zorunluluğundan münezzehtir diyerek kulun Allah üzerinde bir hakkı olmadığını ve bunların sadece hakkın ihsanı olduğunu savunur. Bazı alimler de En'am suresinin elli dördüncü ayetini baz alıp şöyle der. Rabbiniz kendi üzerine rahmeti yazmıştır. Bu ayete istinaden bu rahmetin Allah için vacip yani zorunlu olduğunu söylemişlerdir. Yine de en doğrusunu Allah bilir. El-Aziz yenilmeyen, aciz bırakılamayan, galip anlamlarına gelir. Hakkın izzetini ve büyüklüğünü kavrayan kimsenin gözünde yaratıklar küçülür ve başkasının egemenliği onun üzerine işlemez. Kişi eğer bu hükmün altındaysa onda görülen alametlerden birisi de başkasının tesirinin e, kendisinde hiçbir şekilde etkin olmamasıdır. Allah şöyle buyurur. İzzet Allah'a, peygamberine ve müminlere aittir. İstediğini yaptıran. Bu sözün karşılığı da yarattıklarını dilediği şeye zorlayan anlamına gelir. Cebr zorlamak anlamına gelebileceği gibi işleri ıslah etmek anlamına da gelir. Dolayısıyla Allah eşyaya herhangi bir vasıta olmaksızın ıslah eden, ihtiyacı olmaksızın itaat emredendir. Cebr, ceberut alemine izafe edilir. Bunun sebebi yaşadığımız bu alemin yani görünen alemin gayb aleminin yönetimine tabi olmasından kaynaklanır. Bu mertebe aynı zamanda izzet sahiplerine karşı zorlama özelliğine sahiptir. Tesir ve etki bakımından güçlüdür.
Zata ait olan bir başka isim de mütekebbir yani büyüklenen ismidir. Allah'ın koruması Allah'a karşı büyüklükten korumaktır. Yoksa birbirine ya da diğer yaratılmışlara karşı büyüklenmekten koruma değildir. Kimse kendiliğinden korunmuş da değildir. Allah onların bir kısmını diğerlerine hizmetçi yapmıştır. Fakat Allah kuluna hidayet ettiğinde, yani inayet ettiğinde Allah onu korur, başarıya ve inayete ulaştırır. Allah ayette şöyle der. Allah her kibirli ve zorbanın kalbini mühürler. Ee, yine bir kutsi hadiste şöyle buyurur. Büyüklük örtüm, azamet gömleğimdir. Kim bu ikisinde benimle didişirse onu yok ederim. Kul büyüklenme, azamet, izzet gibi isimlerle ortaya çıkarsa Hak onları cezalandırır. Mütekebbir hak sadece emre uyan kişinin kalbinde bulunur. Gerçekten Allah'ın kulu da odur ve kibriya niteliğini elde etmede bu mertebe en ulvi yöndür. Bu konuyla ilgili İbn Arabi Beyazıt Bestami'den örnek verir. Allah kuluna yaklaş dediğinde Beyazıt Bestami'nin sende olmayanla sana geldim demesine benzer. Yani burada kul horluk, zelillik, acizlik sıfatlarıyla Hakk'ın karşısında durmuş. Allah'a ancak onda olmayan özelliklerle yaklaşabileceğini bilmişti. Nitekim Allah zelil, korkak, küçülmüşken kulları cezalandırmaz. Çünkü değersizlik, zillet ve küçüklük Rabbinin değil, kulların niteliğidir. Allah kendi nitelikleriyle ortaya çıkanı cezalandırmaz. Kul hakkı olan bir şeyle ortaya çıktığında Allah niye cezalandırsın ki? Büyüklük Allah'ın bir sıfatıdır. Hakkı dikkate almadan büyüklenen bir yaratılmış gerçekte büyük olmaz. O zaman o sadece iddiadan ibarettir. Büyüklük birinde bulunup da iddiacı doğru sözlü olsaydı bu durumda iddiacı da hak olabilirdi. Çünkü büyüklüğün sahibi sadece haktır. Büyüklüğün bulunmadığı bir kişide iddiası ortaya çıktığında kişi mütekebbir diye isimlendirilir. İddiacı doğruysa dili hakkın dili olur. Bu da Hallacı Mansur'da enel hak sözüyle ortaya çıkmıştır. Kulun mütekebbir diye isimlendirilmesi yine Allah'ın tenezzülüdür. Yani tenezzülden sonra gerçekleşmiş demektir. Şöyle toparlarsak, bize ilahi huzura taşıyacak, onun mertebesinde iyilik kazandıracak, korkan, yoksul, tükenmiş ve benzeri bir takım isimlerimizle Hakk'ın karşısında bulunduk. Bütün arzularımızı ondan talep ettik. Bunun nedeni Allah'ın kendisini diğer isimlerle değil de Esma-ül Hüsna diye isimlendirilmesiyle ilgilidir. Bütün isimler onun olmakla birlikte Allah kendisine nispet ettiklerini Hüsna diyerek, niteleyerek ayırmıştır. O hüviyeti ve zatı itibariyle Allah her şeyi kuşatan, rahmeti itibariyle Rahim, yarattıklarının maslahatlarını yani işlerini düzenlemesi itibariyle Rab, göklerin ve yerin mülkünün sahip olması ile Elmelik'tir.
Çünkü o her şeyin Rabbi, Meliki ve Allah'ın hakkıyla takdir edemediler ayetine göre El-Kuddüs ismidir. O kendisini her vasıftan tenzih etmiştir. Allah kullarının kendisine nispet ettikleri ve nahoş bulunan her nitelikten uzak anlamında Es-Selam, kullarının tasdiki ve kendisine yaptıkları sözleşmeyi yerine getirdiklerinde onlara güven vermesiyle El-Mümin'dir. Bugün Hazreti Ali'nin duasıyla bitirmek isteriz. Allah kendisinden başka ilah olmadığına şahitlik eder. Melekler ve adaleti ayakta tutan ilim sahipleri de. Ondan başka ilah yoktur. Üstündür, hikmet sahibidir. Senden sana kaçıyoruz. Senin katında olanlara arzu ediyoruz. Ey bilinmezlikler içinde olduğu halde isimlerle müsemma olan! Senin en büyük, en yüce isminle ve en bilinmez sırrınla senden istiyoruz. Bizi aziz kıl. Aziz kıl ki adımız meleği alada senin has kulların arasında şereflensin, yücelsin ve kaim olsun. Sadece sana kul olalım ve yalnızca sana ibadet edelim. Allah'ın salatı ve selamı Efendimiz Muhammed'in, ehli beytinin ve ashabının üzerine olsun. Bugün Hazreti Ali'nin duasıyla bitirmek isteriz. Allah kendisinden başka ilah olmadığına şahitlik eder. Melekler ve adaleti ayakta tutan ilim sahipleri de. Ondan başka ilah yoktur. Üstündür, hikmet sahibidir. Senden sana kaçıyoruz. Senin katında olanlara arzu ediyoruz. Ey bilinmezlikler içinde olduğu halde isimlerle müsemma olan! Senin en büyük, en yüce isminle ve en bilinmez sırrınla senden istiyoruz. Bizi aziz kıl. Aziz kıl ki adımız meleği alada senin has kulların arasında şereflensin, yücelsin ve kaim olsun. Sadece sana kul olalım ve yalnızca sana ibadet edelim. Allah'ın salatı ve selamı Efendimiz Muhammed'in, ehli beytinin ve ashabının üzerine olsun.